Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün biraz yeni Suriye ordusu etrafında konuşmak istiyorum. Malum Ankara, Suriye Demokratik Güçlerinin yeni Suriye ordusuna blok olarak entegre edilmesini Türkiye'nin ulusal güvenliğine tehdit olarak görüyor ve bunu engellemek için bütün kartlarını kullanıyor. SDG'nin 3 tümen ve 2 tugay şeklinde Savunma Bakanlığı'nın çatısı altına gireceği, Fırat'ın doğusunda 3 vilayette varlığını sürdüreceği ve Savunma Bakanlığı ile Genelkurmay Başkanlığı'nın kadrolarının %30'unu istediği yönündeki haberler epey ilgi uyandırdı. Sadece Türkiye'de değil, başka yerlerde de yazıldı, çizildi. Bu konuda Cumhur İttifakı'nın MHP kanadından sert bir tepki geldi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İmralı süreci için bütün kredisini kullanırken buna bir karşılık olarak SDG'nin tasfiyesini beklediğini bir kez daha ortaya koydu. TBMM'de kurulmuş olan komisyonun Öcalan'ı dinlemek üzere İmralı'ya gitmesine destek verdi. Bunun süreci güçlendireceğini belirtti ve MHP böyle bir heyete katılmaya hazırdır dedi. Ayrıca 9 yıldır siyaseten tutsak edilen eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasıyla ilgili bir soru sorulunca da hukuki yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır yanıtını verdi. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. İhlal ve tahliye kararına itiraz eden Adalet Bakanlığı'nın talebini reddetti. Bunun üzerine de bu açıklama geldi. Bahçeli'nin sözlerini İmralı sürecinin yol alması açısından yapılmış iki önemli çıkış olarak görebiliriz. Fakat potansiyel olarak süreci sabote edebilecek başka bir çıkış daha yaptı. Kandil'in örgütü fesih kararı ve SDG'nin Suriye ordusuna katılma sürecine atfen şunları söyledi. Bölücü terör örgütünün örgütsel varlığı lav edildiğine göre bu terör örgütü yapılanmasının Suriye yönetimiyle entegrasyon müzakereleri devam ederken ayrı bir tümen kurma taleplerini milli güvenliğimize doğrudan bir tehdit olarak değerlendiriyoruz İfadesini aynen aktarmaya çalıştım. Tabii 10 Mart anlaşması ile ilgili önemli olan husus şu. Amerikalıların garantörlüğünde, arabuluculuğunda SDG ile HTŞ ne konuşuyor? Ankara-Şam hattında ne dönüyor ve Ankara-Washington hattında mesele tam olarak nasıl ele alınıyor? Bahçeli istikamet vermeye çalışıyor ama bu mesele sözünü ettiğim 3 masa etrafında dönen pazarlıklardan sonra Bir yere bağlanacak, taraflar bir yerde buluşmak zorunda kalacak. Yani Bahçeli'nin temennileri ya da istikamet vermeye dönük çıkışları mevcut politikanın tam olarak kendisi olmayabilir. SDG'nin 3 tümen olarak yapılanması ve yeni orduda görev alacak 70 ismin uluslararası koalisyona iletilmesiyle ilgili tabii merak edilen başka bir şey, Şam tarafı HTŞ yönetimi ne diyor? Şimdi buna doğrudan bir yalanlama gelmedi. Sadece ne var? HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani önceki gün Manama'daki diyalog konferansında bununla ilgili konuştu. Şimdiye kadar olumlu veya pratik bir adım atılmadı. Genel olarak gidişat olumlu diyerek birazcık da Amerikan özel temsilcisi Thomas Barrack'ın yarattığı iyimserliğe gölge düşürdü. Yani Barrack ne demişti de gölge düşürdü Şeybani? Barrack şunu demişti: bir ortak nokta bulmaya çok yakınız, inanılmaz derecede iyi ilerliyor demişti. Yani müzakereler, görüşmeler Barrack'a göre son derece rayında. Şimdi Bahçeli tabii Barrack'a da verip veriştirdi. Türkiye'ye rota çizmeye çalışan densiz diye çattı. Daha çok bunu İsrail-Türkiye arasında işte bir ticaret anlaşması olabileceğine dair sözlerinden dolayı söyledi. Fakat asıl kızgınlığının bence Suriye'den kaynaklandığını söyleyebiliriz. Öte yandan HTŞ yönetimine yakın yayın organları 70 kişilik listenin sunulmasını Amerikalılar aracılığıyla Şam üzerinde baskı kurma hamlesi olarak yorumluyor. Yani Şam tarafı nasıl görüyor derken doğrudan yetkililer bu meseleye girmiyor ama isim vermeden konuşanlar işte HTŞ güdümlü medyada görülüyor. Listenin Amerikalılara iletilmesi ABD'nin Suriye ordusu üzerinde vesayet kurmasına yarayacak bir girişim olarak algılanıyor ve bunu Şam'ın kabul etmesinin zor olacağı da vurgulanıyor. Şimdi özetle SDG'nin Suriye ordusuna dağılmadan bloklar halinde belli bir statüyle katılması Şam'da bölünme ve yabancı vesayet olarak görülüyor. Ankara'da da Türkiye'nin ulusal güvenliğine tehdit olarak algılanıyor. Fakat bugün üzerinde asıl durmak istediğim meseleye gelirsek, oluşmakta olan yeni Suriye ordusunun neye benzediğine dair bir tartışmayı başlatmaya da kimse yanaşmıyor. 8 Aralık'ta rejimin düşüşünün ardından HTŞ lideri Muhammed Ebu Muhammed el-Colani yani Ahmed el-Şera yabancı cihatçılardan 6'sına rütbeler vererek 7'sine pardon üst düzey görevlere atamıştı ve o zaman biraz gözler fal taşı gibi açılmıştı.
El-Kaide ve IŞİD'den türemiş olan HTŞ'nin kadroları yeni ordunun omurgasını oluşturduğu için artık hiçbir şey şaşırtıcı gelmiyor ve bunlar olduğu gibi kabul gördü. Jolani'nin ilk kararnamesinde 49 cihatçı lider, general ve albay rütbeleriyle yeni orduya yerleştirilmişti. Bunlardan 7'si dediğim gibi yabancı cihatçıydı. Ürdünlü Abdurrahman Hüseyin el-Hatip, Doğu Türkistanlı Abdülaziz Davut Hudaberdi, Türk vatandaşı Ömer Muhammed Çiftçi Tuğgeneral olmuştu. Tacikistanlı Mevlan Tirsun Abdüssamet, Mısırlı Ale Muhammed Abdülbaki, Ürdünlü Ahmed el-Hariri ve Arnavut Abdül Semris Bişari de albay rütbesi almıştı. Evet, sözünü ettiğim 7 kişi bunlar. Jolani 29 Aralık'ta Şam'da düzenlediği Zafer Konferansı'na katılan tüm silahlı grupların kendilerini feshederek yeni orduya katılmayı kabul ettiğini açıklamıştı, duyurmuştu. HTŞ komutanlarından Murhaf Ebu Kasra da Savunma Bakanı olarak yeni yapılanmadan sorumlu oldu. 130 silahlı örgütün ülke genelinde 25 tümene dağıtıldığı söyleniyor. Fakat bunların profilini çıkarmak hiç de kolay değil. Çünkü düzenli bir ordudan söz edilemez, kurumsallık yok, şeffaflık hiç yok. O yüzden böyle bilgiler, bilgi kırıntıları geliyor. Bunlardan tam anlamıyla bütünlüklü bir fotoğraf çıkarmak mümkün gözükmüyor. Esad döneminde Suriyeli muhaliflerin kurduğu İnab Biladi haber analiz sitesi tümenlerden 21'i hakkında derlediği bilgileri bir rapora dönüştürdü. Açık kaynakların yanı sıra Savunma Bakanlığı, Suriye Araştırma ve Kalkınma Merkezi ve İsrail'deki Alma Merkezi'nin verilerini kullanmış bu raporu hazırlarken. Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Rapora göre Şam'ı korumakla görevli askeri birim 90. Tümen adını almış. Bu tümenin komutanlığı Filistin kökenli Ürdünlü cihatçı Abdurrahman Hüseyin el-Hatip'e emanet edilmiş. Az önce sıraladığım rütbe verilmiş kişi. Bu şahıs Ebu Hüseyin el-Ürdüni adını da kullanıyordu. HTŞ'nin önde gelen komutanlarından biriydi ve potansiyel olarak da Ürdün'le ilişkileri bozma ihtimali taşıyordu. Fakat Ürdün bunu çok sorun etmedi ve tabii ki Amerika'nın da burada verdiği bir istikamet var. Ürdün özellikle güneydeki durumla yakından ilgileniyor. Bir anlamda sorumluluk almış durumda. Yani HTŞ ile iştigal ederek Ürdün'ün çıkarlarını tehlikeye atacak gelişmeleri de peşinden önlemeye çalışıyor. Ürdün'ün, Amman'ın Şam'a yaklaşımı birazcık da böyle. Sınır güvenliği ve buradaki yapıların Ürdün'e sirayet etmemesi, cihatçıların özellikle ve tabii Ürdün'ün ayrıca Suriye'de 2011 sonrası süreçlerde yine Amerikalıların yönlendirmesiyle üstlendiği ciddi bir rol vardı. Güney cephesini beslemek. Şimdi Şam kırsalında konuşlanan iki askeri birimden biri 70. Tümen. Bunun başına da Türk vatandaşı Ömer Çiftçi getirildi. Çiftçi Muhtar El Türki kod adını kullanıyordu ve HTŞ'nin üst düzey komutanları arasındaydı. İnab Biladi bir kaynağın, askeri bir kaynağın Çiftçinin tümenin komutanı olduğu bilgisini doğrulamadığını da aktarıyor. Yani bu bilgi biraz teyide muhtaç, öyle anlaşılıyor. Peki bu 70. tümende hangi örgütler var? Biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum. Ceyşül İslam, Feylakur Rahman, Feylakul Mecid ve Özgür Suriye Ordusu etiketini kullanan birkaç grup. Ben zamanında Radikal Gazetesi'nde bunlarla ilgili çok yazı yazdım. Suriye kitabımda da epeyce yer verdim. Ceyşül İslam Suudilerin aparatıydı. Feylakur Rahman örgütü ise Katar'ın gözdesiydi. Feylakul Mecid hem Suud hem Katar bağlantıları olan bir örgüttü. Çok öne, diğer iki örgüt kadar çok öne çıkan bir örgüt değildi. Tabii bu örgütlerin her üçünü de kastediyorum, Körfez'den destek aldıkları başka bağlantılar da vardı. Bu örgütler 2011 sonrasındaki çatışmalarda Şam kırsalında özellikle Doğu Guta'yı işte kontrol eden gruplardı. Burada hatırlarsınız işte kimyasal silah saldırısı vesaire çok böyle ciddi olayların olduğu bir yerdi, bölgeydi. Güney cephesinde Özgür Suriye Ordusu etiketini kullanan gruplar ise Amerikalıların denetiminde Amman'daki operasyon odasından destek alıyordu. Yani bu örgütler nüfus sahibi olduğu yerlerde orduya dahil olmuş gözüküyor. Ülke geneline dağıtılmadı. Şimdi bu ülke geneline dağıtma meselesi bu örgütlerden ziyade SDG için daha çok öne sürülen bir koşul. SDG'nin blok olarak bütün Fırat'ın doğusunu kontrol etmesini dediğim gibi Şam'da bölünme senaryosu olarak görüyorlar ve buna karşı çıkıyor. Türkiye ile aynı bakış açısı haliyle bu nedenle de SDG'nin dağıtılması yönünde bir seçenek başında konuşuldu. Fakat kabul görmedi. Artık bunu çok fazla dillendirmiyorlar. Yine rapordan devam edelim. Şam kırsalında bir de 44. Tümen var. Bu tümenlerin hepsini tabii tek tek ele almaya gerek yok. Fazla, daha doğrusu çok fazla böyle detaylı bilgi de yok. Sadece yeni ordunun karakterini ele veren kısımlara değinmek niyetindeyim. Halep'te konuşlanan birimler neymiş? 60. Tümen, 72, 76 ve 80. Tümen. Bunlar Halep'te konuşlanmış. 60. Tümene Ebu Kuteybe el-Membici lakabını kullanan Avad el-Cesim komuta ediyor. Bu da HTŞ komutanları arasındaydı. Kod adından da anlaşılacağı üzere işte Membişli kendisi. 76. Tümen'in başına Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu'nun eski komutanı Seyfettin Polat getirildi. Ebu Bekir adını kullanıyor. Sivillere karşı işlediği suçlar nedeniyle ABD'nin yaptırım listesine girmiş Suriye Milli Ordusu komutanlarından birisi. MHP ile Bahçeli ile de yakın ilişkisi olan bir komutandı. 72. Tümen ise 72. Tümen ise HTŞ'nin komutanlarından Hattab el-Albani tarafından yönetiliyor. Fakat bu bilgi de teyitli değil. Albani lakabı Balkan kökenine işaret ediyor. Kosovalı olabilir, Arnavut olabilir. Tabii bu da kesin bilgi değil. Suriye ordusundan firar etmiş olan Albay Halid el-Ömer de 80. Tümene atanmış. İdlib'de konuşlanan 66. Tümene ise Feylakuşşam'ın eski komutanlarından Muhammed Garip getirilmiş. Komutan Muhammed Garip. Bu kişi de Ebu Asit Havran olarak tanınıyor. İdlib'deki yabancı cihatçılar ise 82. Tümen'in içine alındı. Bunlar İdlib kırsalında varlık gösteriyor, merkezde değil. Daha çok İdlib'in güneyinde Gap Ovası ve özellikle Lazkiye kırsalına doğru alanlarda. Bu tümenin komutanı ise Ebu Hattab olarak da bilinen ve Ensar-ı Tevhid'le bağlantılı olduğu söylenen HTŞ komutanlarından Halid el-Halebi, lakabından da anladığımız kadarıyla Halepli. Humus'ta Heysem el-Ali 52. Tümen'in komutanı oldu. Yine Humus'un doğusunda Palmira taraflarında özellikle konuşlanmış olan 42. Tümen'in başına da Raid Arap getirildi. Hama'da Türkiye'de tanınan bir isim var yine. Ebu Emşe olarak tanınan Muhammed El Cesim 62. Tümen'in komutanı oldu. Rütbesi de Tuğ General. Ebu Emşe Suriye Milli Ordusu içinde Sultan Süleyman Şah Tümeni'nin komutanıydı. Polat gibi o da Bahçeli'nin gözdesi olan komutanlar arasındaydı. İşlemediği suçta kalmadı. <clears throat> Bu şahıs ABD'nin yaptırım listesine girmişti.
54. Tümen'de Ahrar-ı Şam karşımıza çıkıyor. Ahrar-ı Şam'ın komutanlarından Hüseyin Abdullah el-Ubeyd'in komutayı üstlendiği görülüyor. 54. Tümen. Ahrar-ı Şam yani önemli, önde gelen örgütlerden birisi. Yani bu çatışma süreçlerinde Hasan Abbud liderlik ediyordu. Fakat bu hareketin arkasındaki asıl isim Ebu Halid es-Suri idi. Bu isim önemli. Ebu Halid, El-Kaide lideri Usame Bin Laden'in Suriye'deki temsilcisiydi. El-Kaide saflarında önemli bir isimdi. Sadece Ahrar değil, diğer cihatçı gruplara da fikri önderlik yapan biriydi. Abbud 2014'te suikaste uğradı. Ebu Halid de aynı yıl intihar saldırısına hedef oldu. Yani cihatçılar arasındaki hesaplaşma sonucu ikisi öldü. Ahrar-ı Şam, Türkiye ve Katar'la çok yakın çalışan bir örgüttü. Kökenleri Ankara'da çok sorun edilmedi. Ahrar-ı Şam'dan Bünyan el-Hariri de Dera'daki 40. Tümen'in komutanı oldu. Bir de Ceyşül İzze var. Onun komutanı Cemil Es-Salih 74. Tümen'in başına geçti. Şimdi Deir ez-Zor'da da iki tümen var. Bunlar önemli. Benim hani özellikle seçtiğim, çünkü bağlantıları vesaire dikkat çekici. 66. Tümen'in başına Ahmet El Muhammed geçti. Asıl önemlisi tabii 86. Tümen'in başına geçen şahıs. Bu tümen Ahrar-ı Şarkiye grubunun komutanı Ebu Hatem El-Şakra lakaplı Ahmet El-Hais tarafından yönetiliyor. SDG ile çatışmalarda öne çıkan bir isimdi. Suriye Gelecek Partisi Başkanı Hevrin Halef'i öldüren ekibin lideriydi. Bu şahıs SDG ile çatışma hatlarında dediğim gibi bulunuyordu. Yeni görev yeri de öyle ve atandığında Kürtler arasında çok tartışıldı. Gerek Ceyşül İzze, gerek Ahrar-ı Şarkiye çok sayıda suça karışmış örgütler. Cinayet, yağma, adam kaçırma, insanları yerinden etme dahil. Ahrar-ı Şarkiye ile birlikte bir de Ceyşül Şarkiye var. Bunlar doğudan gelen örgütler. Yani Deir ez-Zor, Haseke ve Rakka taraflarından gelmiş örgütler. Nereye geldiler? IŞİD'den kaçtılar. Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı Harekatı bölgelerine yerleştiler. Ve özellikle Afrin taraflarında Çok suç işlediler. Şimdi geldikleri yere yeni ordu içinde döndüler. 50. Tümen Lazkiye'de konuşlandı. Yani yeni suç mahalli demek lazım. 84. Tümen'de yabancı cihatçılar var. Tartus'a yerleştirilen 56. Tümene HTŞ komutanlarında Münir Eşşeyh atanmış. Burası da yeni suç mahalli. 8 Aralık sonrası çok fazla Alevilere karşı cinayet işlendi. Sahildeki Alevi katliamlarına işte Lazkiye, Tartus, Hama, Humus ve İdlib'deki yeni tümenlere yerleştirilmiş olan gruplar katıldı. Bunların bazıları Süveyde'de Temmuz ayında Dürzilere karşı saldırılara da eşlik ettiler. Yeni orduya giren bu güçler şimdi Türkiye ve Suudi Arabistan tarafından eğitiliyor. Eğitimler başladı. Bunu Savunma Bakanı, HTŞ'nin Savunma Bakanı 31 Ekim'de bir mesajla duyurmuştu, paylaşmıştı. Sanırım Colani yönetimi Suriye'de nüfuzunu artıran bu iki ülke arasında denge kurmaya çalışıyor. Suudi Arabistan'a Türkiye'nin yeniden, Suriye'nin yeniden kurulmasında bir liderlik rolü layık görülüyor. Geçen işte Colani de Suudi Arabistan'ı övdü, göklere çıkardı. Ne kadar büyük bir liderlik ettiğini söyledi vesaire. Türkiye'ye de borcu büyük, ihtiyacı borcundan daha da büyük. Fakat ideolojik olarak Suudi eksenine yerleşmiş gözüküyor. Kendi cihatçı kadrolarını Selefili Medhali yorumuyla uslandırmaya çalışıyor diyelim, sulandırmaya çalışıyor. Uzlaşmacı Selefilik bu ya da iktidara tapınan Selefilik demek lazım. Cihadi Selefiliğe işte birazcık maslahat gereği, iktidara gelmiş olmanın getirdiği zorluklar ya da zorunluluklar gereği veda ediyorlar, etmek zorunda kalıyorlar. Tabii bu kendi aralarında da çatışmaya neden oluyor. Her halükarda yeni ordu ideolojik bagajı ve suç sicili kabarık gruplardan kuruluyor. Bu nelere yol açacak? Aslında nelere yol açtığını biliyoruz ama bundan sonra daha nelere yol açacak bunu da göreceğiz. SDG'nin ideolojik altyapısı ile kıyaslandığında ciddi bir kan uyuşmazlığı bu şekilde ortaya çıkıyor. Nasıl anlaşacakları hala çok büyük bir soru işareti. Yabancı savaşçılar da baş ağrıtacak bir mesele tabii. Bu konu ABD ve Fransa gibi aktörlerle ilişkiler kurulurken de müzakere konusu edildi. Ruslarla belki şimdi Çin'e gidecek HTŞ liderleri. Tabii Çinlilerle de Doğu Türkistanlılar, Uygurlarla ilgili mesele illaki konuşulacak. Zaten öncesinde konuşulmuştur. Yani bu ziyarete yeşil ışık yakıldığına göre bunun bir altyapısı da vardır. İdlib'de Ömer Umsen liderliğindeki Fransız savaşçıların bulunduğu kampa bir baskın oldu. Orada çatışmalar yaşandı. Bu bir işaret fişeğiydi. Yani yabancı cihatçılarla ne yapılacağına dair. Bunlar ya Suriye ordusuna entegre edilecekler ve sorun çıkarmayacaklar ya da bir şekilde tasfiye edilecekler. Son günlerde Özbek ve Çeçenlerden bir grubun, birkaç kişinin daha doğrusu tutuklandığı da söyleniyor. En az 5 yabancı savaşçıdan bahsediliyor bu şekilde tutuklanan. Bunlar arasında da Colani yönetimine karşı cihat çağrıları yapanlar çıkıyor. Böylesi bir gerilim. Yani böyle iktidar oyununa kendini kaptıranlarla biz İslam devleti kurmak için geldik diyenler arasında bir bu şekilde işte düşük çapta da olsa bir gerilim, çatışma görülüyor. Görünürde yabancı cihatçılar özellikle 82 ve 84. tümenlere yerleştirildiler ama her bir grup aslında kendi düzenini koruyor. Yani kendi komutanına bağlı, eskiden nasıl hareket ediyorlarsa şimdi de öyle devam ediyorlar. Bu ordu şimdi ABD'nin IŞİD'e karşı ortağı olmaya hazırlanıyor. Yani Suriye IŞİD'e karşı uluslararası koalisyona katılacak. Bununla ilgili görüşmeler oldu. Colani'nin 10 Kasım'daki Washington ziyareti sırasında da bu konuda bir anlaşmanın imzalanabileceğini Barak duyurdu, söyledi. Şimdi Türkiye'de askeri kurumların eğitim desteği verdiği, Türkiye'nin donattığı işte Suriye ordusunun profili aşağı yukarı böyle. Bir hayli mezhepçi ve işlerinde şiddet düşkün olan çok sayıda grup var. Bundan ne çıkar? Ara sıra ciddi katliamların çıkacağı kesin. Sahilde ve Süveyde'de zaten bunu gördük. Bundan sonra ne olacağını da bilmiyoruz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.